Ya Yusuf bir şeyler söyle, kızımız suçsuz de.
2 dakika bir izin ver. Gülayşe söyleyeceğim zaten. Bak Serdar, benim kızımdan bahsediyoruz. Hilal. O asla öyle bir şey yapmaz. Ya zaten çok korkuyor o tür şeylerden. Niye yapsın? Manyak mı bu kız? Psikopat mı?
Yani ben bilemem, tanımam etmem başkomiserim. Ama siz şunu söyleyin, şahit falan var mı? Eğer şahit varsa kızınızın suçsuz olduğu ortaya çıkar. Lütfen bir şeyler varsa bana hemen anlatın ki hemen işe koyulayım.
Gülayşe, ben bilmiyorum. Gülayşe şahit falan var mı? Ne oldu? Kızımız neredeydi o zaman? Şahit söyle hadi söyle.
Ya bir dur, bir dur anlatayım. O saatlerde böyle saat 11'de evet, sabah 11'de şeyde buluşacaklardı. Bir tane bilmiyorum bir bankın orada filan bir şeyler dediler. Hülya ile beraber, evet Hülya ile beraber buluşacaklardı. Ya kızım suçsuz ama ya.
Hülya ile buluşacakmış. Hülya şahit. Hülya'yı alın. Hülya gelsin. Hülya nerede? Hülya.
Başkomiserim tamam, biz Hülya'yı almaya gidelim, tamam mı?
Hı hı.
Sonra onu da sorguya alalım.
Hı hı.
Kızınızı kurtaracağız, merak etmeyin.
Tamam hadi. Sen de sakin ol Gülayşe, tamam. Kurtulacak zaten kızımız.
Yani kurtulsun çünkü suçsuz.
Evet. Hadi.
O saatte neden dışarıdaydınız? Öylesine Hilal'le gezmeye çıkmıştık. Onlar burada yeni olduğu için oraları bir yerleri gösterecektim. Peki, peki. Zeynep'le kavganız oldu mu? Yani kavgalı mıydınız? En sonki tartışmanız ne zamandı? Hayır tabii ki ya. Zeynep benim en yakın arkadaşım. Ve zaten Hilal'le Zeynep'i tanımıyor ki. Bir kere gördü. Bakın gerçekten arkadaşım suçsuz. Biz hep beraberdik. Sonra ormana gittik. Evet, Zeynep yerdeydi. Hilal de yaşıyor mu diye bakmaya gitti. O sıra dokunmuş olmalı. Yoksa parmak izinin orada ne işi var? Ya lütfen inanın bana, lütfen. Başkomiserim.
Ne oldu? Ne dedi?
Ne oldu, ne oldu?
Hilal'i ne zaman salıyorsunuz?
Başkomiserim, Hülya'nın ifadesini aldık. Şimdi Hilal'inkini tekrar alacağız. Eğer uyuşursa eve dönme ihtimali yükselir.
Tamam. Hadi Serdar hızlı olun. Hadi.
Tamam, gidiyorum hemen ben. Evet Hilal Hanım. O saatte neden dışarıdaydın, ne yapıyordun?
Ben arkadaşımla buluşmak için dışarıdaydım. Yani ben o saatte başka ne için dışarıda olayım ki? Yani kimse zaten yok tanıdığım Hülya dışında.
Tamam. Neden parmak izlerin cesetin üzerindeydi?
Biz Hülya'yla ormana gittiğimizde Zeynep'i ölü gördüğümde zaman gittim ölmüş mü diye baktım. Bakmaz olaydım keşke. Yoksa başka ne sebebi olacak benim parmak izim bir yanda mı gitmiş olacak yani oraya? Ben yapmadım, yemin ederim ben yapmadım ya.
Tamam.
Başkomiserim, kızınızı normalde serbest bırakmayacaktık. Çünkü sorguda çok şüpheliydi. Sanırım korktuğu için öyle davranmış. Ama iki kişi gelip Hilal ve Hülya'nın suçsuz olduğunu söyledi. Onun kendiliğinden bayılarak yere düştüğünü görmüşler. Yanına gitmeye de korkmuşlar. Kısacası kızınızı serbest bıraktık. Geçmiş olsun.
Çok şükür ya.
Ay çok şükür, çok şükür. Kızım nerede kızım?
Buradayım anne.
Kızım, kızım, kızım.
Ay kim bu ya? Aa Hülya.
Kızım ne oldu dün ya? Ödüm koptu. Ay seni hapsetecekler diye nasıl ölüyordum korkudan bir bilsen.
Ay ben de çok korktum da. Ya önce bir dur içeri geçelim, bir soluklan. Hadi gel bir odama gidelim, orada konuşalım.
Tamam tamam geçeriz. Geçeriz geçeriz. Senin parmak izleri nasıl Zeynep'in cesedinden çıktı ya?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Of. Ya gel daha sana neler anlatacağım. Neler oldu bir de. Yürü. Dün gece artık ölsem unutmam. Ya neydi o ya, öf. Ya ben gidip cesede bir kere bile dokunmamışken nasıl benim parmak izlerim cesedin üstünden çıkıyor?
Cidden ya. Bir de ya biz nasıl aynı ifadeyi verdik? Eğer aynı ifadeyi vermeseydik sen şu an hala hapiste olacaktın.
Evet ya, ay ne kadar şanslıyız. Ya o sıra bana en mantıklı gelen ifade buydu. Ben de bunu söyleyiverdim.
İyi yapmışsın. Bir de biliyor musun iki tane kişi gelmiş sonra da onlar şey demiş. İşte biz bayıldığını gördük bilmem ne filan.
Evet evet. Peki onlar kimdi?
Hiç bilmiyorum. Ben hiç görmedim. Ya hiç görmedim. O iki kişiyi görmedim şahsen. Oysa bütün gün karakoldaydım ben de.
Heh, aynen. Ya of ya.
Ben bir de şuna şaşırıyorum. Biz niye şey düşünüyoruz? O parmak izi olayı falan nasıl oldu diye. Kim yapabilir ki bunu? Kim yapabilir? Bize musallat olan, bize bulaşan o hayalet yaptı. Kim yapacak başka?
Aa evet ya, ben nasıl bunu unuttum? Tamam da bize niye bulaşıyor ya? Ne istiyor bizden? Of bıktım şundan ya. Gerçekten geldiğimizden beri bir rahat bir şekilde ne şu evde oturabildik ne uyuyabildik. Yani ben kendimden bahsediyorum çünkü annemler bunu hiçbir şekilde bilmiyor, fark etmiyor. Ne de doğru düzgün seninle gezebildik ya. Hiçbir şey yapamıyoruz. Of ya.
Aynen bizde de öyle. Var ya sürekli bir şeyler oluyor evde. Ay bıktım artık. Ne bekliyorsunuz yemek yemek için? Davet mi? Yesenize. Ben yiyorum anne. Hay Allah seni. Ay canım çıktı, ne oluyor? Ay cama çıktı kızım. Kalk bir bak bakayım, kedi falan mı girdi içeriye, ne oldu?
Tamam tamam, bakıyorum ben.
Ay her gün bir kere kedi girecek eve. Ay bıktım usandım ya. Anne bence beyaz kedi var ya evde. Kesin onun yanına geliyorlar oynamak için. Oğlum ne beyaz kedisi ne kedisi. Evde kedi mi var? Allah Allah ya var ya.
Kış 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 kış.
Of!
Aa! Ay bismillah tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya senin ne işin var burada?
Dur zaten zorla girdim, bir dur ya.
Of inanmıyorum sana be. Sen de o hayaletlerden birisin. Çık evimizden. Asıl sana kış. Kedi falan yok. Sensin kış. Hadi.
Kızım dursana, nereye? Hayalet değilim ben. Şşt.
He he kesin öyledir. Aynen aynen. Mesela.
Aa, Hülya yavrum, senin ne işin var burada?
Anne sen de mi görüyorsun onu?
Neyi? Hülya'yı mı? E yani kızım, gözümüz var çok şükür.
Ha, annen çok haklı, biz de görüyoruz. Niye görmeyelim kızım? Bak Gülayşe, bu kız bir hastaneye falan mı götürsek? Bu şey hapishane olaylarından sonra iyice garipleşti.
Ben demiştim Hilal'cim. Ay Yusuf amcacığım, Hilal de bugün çok şakacı bir görseniz. Heh, Gül Ayşe teyze, ben Hilal'e okul hakkında bir şeyler diyecektim de malum okulların açılmasını şunu şurasına ne kaldı? İyi yapmışsın da niye kapıdan girmedin yavrucuğum? Camlarla olacak iş mi? Bir yerine bir şey olsa. Allah Allah.
Baksana anneciğim maşallah Türk gibi Hülya arkadaşım. Yani bir şey olmuş gibi mi duruyor? Neyse hadi gel sen biz odama gidelim. Orada anlatırsın bana okulla ilgili şeyleri.
Bana da anlatın.
Ben anlatacağım sonra Ali Kemal. Hülya gel.
Tamam. Yarın saat akşam 5'te kasaba toplantısı olacak. Bakalım o yaşlı ninecik gelecek mi?
O yarın mı? Gelirse ne yapacağız?
Taş atalım. Evet taş en iyisi.
Abart. Evet biraz daha abart. Bak bence yanına gidelim. Herkesin ortasında bir şey bize bir şey yapamaz zaten. Sonra bizden ne istediğini soralım ona.
Aa ne güzel fikir. Çay da içeriz karşılıklı. Kızım bir ruhtan bahsediyoruz farkındaysan. Sence bize cevap verir mi?
Of ay ne bileyim ya. Of Ali Kemal ya. Ayaklarını niye yere vura vura oynuyorsun? Of. Ali Kemal niye ses yapıyor? Ali Kemal? Ali Kemal nerede? Ne oluyor ya yine? Bu sefer de benim odamdan ses geliyor. Ay ya yine o ruh geldiyse. Uf, en fazla ne yapabilir ki? Gidip bakayım en iyisi. Burada da kimse yok. Of yine aynı şey ya. Şu hayalet benimle uğraşıyor yine. Of.
Hilal.
Tövbe yarabbim o ses nereden geldi?
Hilal başım belada.
Allah'ım yarabbim sussana ya.
Hilal. Başım belada.
Ay.